Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA San Andreas oynuyoruz. Hileleri göstereceğim yani. Serisine de başlayabilirim bilmiyorum ama 2 aydır falan video çekmiyorum. O yüzden bu videoyu koymak aklıma geldi. Şimdi hilelerine geçelim. İlk hilemiz silah. Silah hilesi. Zaten elimde o silah hilesi var. Silah 3. numaraydı herhalde. U, Z, U, M, Y, M, W. Bak. U, Z, U, M, Y, M, W. Altta zaten koyarım oraya. İkinci hilemiz roket. Yani jetpack. Roach. Bir saniye. Yanlış yazdım. Rocket Man. Böyle. R, O, C, K. Bir saniye karıştırdım. Rocketman yazıyorsunuz, o kadar. İkinci hilemiz cephane hilesi. Zaten o hile bende yok şu anda. Sıkıyorum. Siz göremiyorsunuz herhalde, değil mi? Ya sıkıyorum şimdi, mermi gidiyor. Ama One R L T V yazdım mı gitmiyor. <clears throat> Ölümsüzlük hilesi. Bakın. Şu an ben ölümsüz değilim. Şöyle. Oğlum sık bana. Sık bana. Gel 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 gel. Gel teke tek gel gel. Vur. Sık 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 sık, tamam sık. Abi sıksana hadi. Sen sık bana tükür. Ya abi ölümsüz değilim şu an. Bak O X Baguvix yazıyorsunuz. İkinci hilemiz aranma. Aranma hilesi. Yani 6 yıldız aranıyorsunuz. 5 yıldız mıydı, 6 yıldız mı? O neymiş? Bakalım. L J S P Q K. Bakın kaç yıldızmış? 3 6 yıldız. Of, siz nereden geldiniz ha? Bakın şimdi sıkıyorlar. Şey gidiyor bir tek. Zırh. Şimdi ölmeyeceğim ben. Ama bu ölümsüzlük hilesi sadece şey için. Dur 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 dur. Tamam, gittiler. Abi ne çok toplandınız lan.
Oha, bizim çetelerle savaşıyorlar lan. Şimdi diğer hilemiz aranma. Ama bu aranma hilesi şey olarak, hani diyelim 5 yıldız, ay 2 yıldızsınız. Öyle yazıyorsunuz. Yani yine de aranıyorsunuz. Yani nasıl söylesem, diyelim aranıyoruz ya. Aranırken eğer yani her zamanlık değil, bir kerelik böyle yazıyorsunuz, bütün yıldızlar gidiyor ama öyle polise sıkarsınız gene arıyor. Bir tane hile var. O da aezakmı öyle yazıyor. A E Z A K M I. Öyle yazıyorsunuz, hiç bir şey yapmıyorlar. Ben onu yazdım şu an. Bir saniye. İkinci hilemiz. İkinci ne? Şimdi şöyle bir hilemiz var. Herkes ninja kılıcı alıyorsunuz böyle. Ninja kılıcı alıyorsunuz. Ninja kılıcı aldıktan sonra da başka adamlar da ninja kılıcı alıyor. Şöyle yazayım. A F P H U, bir saniye. A F P H U L T L. Bakın. Görüyor musunuz? Ninja kılıcı aldım. Sokakta bazı adamlar da böyle ninja kılıcı alıyor. Bakın ne kadar etkiliymiş. Zaten bunları aşağıda vereceğim. Diğer hilemiz Hesoyam bak. Hesoyam. Hem 2500 para veriyor, bir de canınızı dolduruyor. Ha, bakın. Şimdi ninja kılıklılar yerleşti. Bakın. Hesoyam yazdığınızda eğer canınız düşükse canınız gidiyor. Eğer bakın şöyle diyelim bir arabaya bindiniz ya. Gel buraya. Ya da ne bileyim şöyle motora bindiniz, arabaya bindiniz. Bu araba niye siyah lan? Yani ninja yazdığımız için herhalde. Şöyle arabaya biniyorsunuz. Şöyle bir yere çarpalım. Şöyle hızını çarpalım ki. Bakın arabanın önüne falan. Allah. Bu kötü oldu bak. Şundan ineyim ben. Kaç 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 kaç, patlayacak. Şunu bir deneyeyim. Gel buraya.
Bakın. Canımızı fullüyor. Ve arabamızın şeyi fulleniyor. Bakın. Önü böyle ya. Hesoyam yazdım mı düzeliyor. Ve 2500 para geliyor. Bir de canınız azsa o fulleniyor. Jump jet. Ha. Adam arabasını almaya geldi. Jump jet. Bakın. Jump. Uçak veriyoruz. Uçağı da süremiyorum bu arada. Şöyle çıkıyoruz falan da. Hiç süremem. Bak. Açık söyleyeyim, süremem şöyle. W'ye basıyorsunuz. Sonra böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Ben de iyi bilmiyorum çünkü. Şöyle bir inelim. Abi hayır yapmayacağım. Öldük. Olmadı. Yemedi. Arkadaşlar ben çoğu hileyi yazarım. Bu kısa tutmak istedim biraz. Çok da kısa değildi tabii de. Hoşça kalın. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.